Kerim'i sınırlamışlar. Okunacak ayetler, okunmayacak ayetler diye. Yani din ile alakalı ayetlerin okunmasına müsaade etmişler, açıklanmasına. Devletle, dünya ile alakalı ayetlerin okunmasına müsaade etmemişler, açıklanmasına müsaade etmemişler. Geçen hafta arz ettim hani, mahkemeden çağırdılar gittim geçen hafta, biliyorsunuz, önüm, geçen haftadan evvelki hafta duruşmaya gittim. Postacı kardeşimiz celp kağıdı, mahkemeden kağıt getirdi, aldım gittim, görüştüm. E ne var reis bey? E kardeşim ne konuşuyorsunuz siz? E Kur'an-ı Kerim'i konuşuyorum. E sen kardeşim bak hükümetin manevi şahsına hakaret edici kelimeler söylemişsin. Yok efendim, benim ne alakam var hükümetle yahut yönetimle, ben bir din görevlisiyim, bir hocayım. Ama okuduğum ayet-i kerimeler oralara kadar uzanıyorsa, temas ediyorsa ben ne yapayım? Mesela dedi bak, bazı bakanlıklara konuşmalarınızda atıflar yapmışsınız. Ne demişim? İçkiyi kötülemişim. İçkiyi kötüleyen ben değilim dedim reis bey dedim mahkeme reisine. İçkiyi lanetleyen, içkiyi kötüleyen Hazreti Allah'tır. Ayet var, innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan diyor Rabbimiz. Yani içki şeytanın pisliğidir diyor. Alimlerimiz diyor ki hakarete bakın. Cenab-ı Hakk'ın içkiye hakaretine bakın. Hakaret etmiş Rabbimiz içkiye, ne diyor? Şeytanın pisliği diyor. Domuzun pisliği sözünden daha ağır. Çünkü domuz günahsız bir hayvandır. Sorumsuz bir hayvandır. Yani domuz bir hayvandır. Domuzun içki içen bir adam domuzun idrarını mı içse daha hafiftir, içki mi içse? Domuzun idrarını içse daha hafiftir diyor alimler. Çünkü Allah içkiye şeytanın pisliğidir diyor. Şeytan rahmetten kovulmuştur. Cennetten kovulmuştur. Lanete uğramıştır. Lanetlik bir mahlukun pisliğidir demiş yani. İçkiye Allah'tan daha büyük hakaret eden yok. Biz, bizim, bizim ne alakamız var dedim. Ayet-i kerime böyle. Bakın şimdi. Peygamberimize gelince hadis-i şerifler var. La'anallahul hamre. Allah içkiye lanet etsin diyor. Bunu peygamber söyledi. Ben söylememişim. Ve şaribaha, içkiyi içenlere Allah lanet etsin diyor. Bunu söyleyen kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Bana ne? Benim neyime lazım ki ben söyleyeyim? O söylemiş. Ve sakiyaha, dağıtana, ve bayi'aha, içkiyi satana. Bayi, Arapça bak, Türkçe'ye geçmiş. Ve asıraha, içkiyi üretene, içki fabrikaları kuran hükümetlere, yöneticilere. Peygamber bunu söylüyor.
Ben bu ayeti kerimeyi okuyorum kürsüde dedim, Sayın Başkanım dedim mahkeme reisine. Bu hadis-i şerifi okuyorum dedim, anlatıyorum. Ama içkiyi kötülediğim zaman, içki içenleri kötülediğim zaman karşıma dedim içkiyi satan, üreten hadisi okuyunca karşıma tekel bakanı çıkıyor. Çünkü tekel bakanlığı şarap imal ediyor. Çünkü tekel bakanlığı ruhsat veriyor. Çünkü tekel bakanlığı içkiyi üretiyor, satıyor, dağıtıyor. E ne yapalım? Aynen mahkeme reisinin bana dedi ki, kardeşim dedi sen de bu ayetleri lütfen okuma dedi, kürsüye getirme ya. Okuma diyor. Bakın Kur'an ne hale gelmiş. Kur'an oyuncak haline gelmiş devlet nazarında. Bu ayetler okuma diyor bana. Dedim ki sayın başkanım, Kur'an öyle bir kitaptır ki üzerinde tasarruf etme hakkına sahip değiliz. Hani şuraları okuyayım, şuraları okumayayım, böyle bir şey mümkün değil. Zira Cenab-ı Hak bu ayeti okudum burada da. Buyuruyor ki ayetleri ve hükümleri bile bile cemaate açıklamayan, halka söylemeyen, ayetlerin hükümlerini halktan, cemaatten gizleyen hocalar karınlarına ateş dolmuş olarak cehenneme geleceklerdir diyor. Vallahi böyle ayet var. Ama sen de kürsüye getirme diyorsun ama sayın başkanım beni cehenneme gönderiyorsun dedim ya, bu olur mu? Kardeşim haklısın ama ne yapalım diyor, devlet var, hükümet var, Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetleri okumayacaksın, ne yapalım diyor. Yani Kur'an üzerinde ambargo koyuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti vallahi Kur'an üzerine ambargo koymuş. Ambargo. Amerika öyle yapmadı mı Kıbrıs zamanında? Bize fantom uçakları vermişti ama ambargo koymuştu. Bu uçakları Kıbrıs'taki Hristiyanlara kullanmayacaksın dememiş miydi? Ambargo buna deniyor zaten. Vaiz olabilirsin diyor, hoca olabilirsin, müftü olabilirsin, diyanet reisi olabilirsin ama devlete, hükümete taalluk eden ayetleri kürsüde okumayacaksın diyor. Ambargo koyuyor. Allah'ın kitabına hem de. Ne olacak peki? Bir din hocası olarak biz, e peki ne yapayım dedim, sayın başkanım dedim mahkeme reisi, ne yapalım? Ya diyor konuşacak mesele mi yoktur, namazın farzını anlat diyor, abdestin farzını anlat diyor, gusül abdestini anlat diyor. Oo, ya İslam bu değil ki. Kur'an'da bakın yani herhangi bir Müslüman evine nasıl gidileceğine dair talimat var, ayet var. Dünya ile alakalı, devletle alakalı, hükümetle alakalı. E canım laiklik var. E laik, laiklik demek Kur'an'ın dünya ile devlet ile ilgili ayetlerini kabul etmemek demektir.
Vallahi bunun manası budur. Laiklik ne demek diye bana sorulsa, laiklik ne demek hocam? Kur'an'ın yani Allah'ın dünya ile, hükümet ile, devletle ilgili ayetlerini kabul etmemek demektir. O zaman insan ne olur? E, kafir olur. Kim ki ben laiklikten yanayım, ben laikim, laikliği kabul ediyorum derse, vallahi billahi tallahi kafir olur. Kafir olur. Hiç şakası yok bunun. Zerre kadar yürekleri varsa, televizyonda açık oturum tertiplesinler, gelip konuşalım. Laiklik neymiş? Ayetler var, hadisler var. Eğer özgürlükçüyseler, hürriyetten yanaysalar, ama nerede hürriyet?